Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk genel seçiminde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmak üzere aldık.
C H P Genel Başkanı Özgürözel, meclis grup toplantısında hitap etti. Seçim sonuçlarını değerlendirdi.
otuz bir Mart'ta millet bizi birinci parti yaptı. Bu hükümete de oylarıyla bir mesaj yolladı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bize oy veren hiç kimseyi pişman etmeyeceğimize buradan söz veriyoruz.
Özel sözü ekonomiye getirdi. Her gün daha kötüye gidiyoruz dedi, çare sunacaklarını söyledi.
Ekonomiyi, gölge kabine bakanlarımız, kurmaylarımız oluşturduğumuz çok büyük bir ekonomi heyetiyle Türkiye'de halkın gerçek sorunlarını, ekonomideki sorunları, çözüm önerilerini, iktidarımızdaki reçeteleri düzenli olarak herkesle paylaşacağız.
İlk seçimde hedeflerinin iktidar olduğunu ifade etti Özel.
Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçimlerinde birinci parti çıkan partimizi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk genel seçimlerinde nasıl iktidar yapacağımızı konuşmaya başlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi, bir kez daha hatırlatmak isterim ki hiçbirimizin tapulu malı değildir. Bu partisi baba ocağıdır.
C H P lideri mağdur edilenler için mücadele sözü de verdi.
Hakkı yenen, hor görülen kim varsa onların öyle arkasında değiliz. Yanlarında değiliz. Onların önlerinde yürüyeceğiz haklarını alana kadar. Söz verdik, emeklilerin sesi olmaya devam edeceğiz.